Actionladın mı?
Evet.
Hoş geldiniz kanalımıza. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz keyif yapmaya geldik. Bunlar bizim domatesler. Çok lezzetliler. Onun için doğruyoruz. Üreyil Parkı'na geldik. Ekmek biriktirmiştik. Şimdi onları kendimiz bir karnımızı doyuralım. Onları da ördeklere vereceğiz. Kemal bugün evdeyken dedik. Havada güzelken bir daha hava alalım diye buraya geldik. Domates, yeşillik getirdim. Bir de poğaça yaptım. Ama termosum olmadığı için çay demleyemedim. Çaysız. Evet Kemal Bey, bir de senin duygularını alalım.
Vallahi geldik işte pikniğe. Çocukların zoruyla geldik. Yani evet, çok duygulu.
Çok çok duygulu. Sabah Kızılay'a gittilerdi. Babayla kız, anlat Belenay.
Yürüdük.
Ya hakikaten bizim evden Kızılay kaç dakika sürüyor?
Bir saat. <laughs> Yürürüz.
O kadar sürmez be. Sürer mi Kemal?
Biz maratoncu değiliz de biz yürüyerek gidiyoruz, koşarak gitmiyoruz.
Bak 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 sürüyor, bak bak bak. Anne bak sürüyor. Baba bak.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş düşme, yavaş.
Zaten hepimiz beraber şurada düştük.
O tarafa meyilli de ondan sürüyor.
Neyse tamam, o tarafa meyilini sürer, sonra bu tarafa meyilli.
Getir bisikletini buraya.
Evet, bu tarafa düşer, o tarafa gidince düzelir.
Tamam oğlum, devam.
Burada da yorgun Aybike. O daha yavaş sürüyor.
Burada sıcak olur mu?
He?
Sıcak.
Sıcak ne?
İşte hani evet.
Ot mu? Düştüğün yerde olabilir. Elin mi talandı? Neyse, şu su vardı bir yerde. Bir suda yıka da gel hadi.
Gelmemiş. Çok ileride ama o.
Nerede? Bak daha şurada şurada.
Burası çok güzel.
Hadi bir yıka da gel orada.
Her yer yeşillik, insan içini açıyor. Şurada park var. Biz hala sofra hazırlığına devam ediyoruz.
Şunlar da kendi turşularım. Bakın arkadaşlar, çubuk turşusu. Bıçağı bir sileyim. Turşunun içinden aldım getirdim. Şöyle ay. Şöyle içini göstereyim size. Bakın içine. Çubuk turşusu böyle olur. Vallahi çok güzel olmuş.
Duygularımızı alalım.
Muazzam.
<laughs>
Evet.
Ellerime sağlık.
Ellerine sağlık.
Ah.
Bir şey yok.
Yavrum ne yapıyorsun annem?
Bir şey olmadı.
Kemal de dedi ki bana teklif eden yok, ben de alayım bari.
Ve biz hazırlığa devam edelim o sırada.
Anne.
Sosumu açacağım. Şöyle. Ben hep böyle açıyorum. Belki kötü bir yöntem ama. <laughs>
Açılıyor mu? Açılıyor.
Evet, açılıyor mu? Açılıyor.
Şöyle.
Hemen şöyle boşaltayım ve göstereyim.
Altına koy. Senin içine koyun. Onun içine koyun.
Bu da bizim kral sosumuz. <laughs> En sevdiğimiz.
En sevdiğimiz.
Ben de.
Bundan bir kere daha yapalım ya. Kemal, bir pazardan köz biberler bitmeden, şu biberle köz biber bitmeden bir daha yapalım.
Bulabilir miyiz?
Evet. Hadi meyve suyumuzu da doldurun. Bir çayımız yok. Çünkü termosumuz yok. Onun için
Bunu böyle nasıl alacağım bilmiyorum ama kendime güveniyorum.
poğaçalarım da şöyle arkadaşlar. O kadar güzel oldular ki.
Puf puf.
Evde çekemedim. Çok yoğundum.
Abi.
Ay, doldurdun mu içeceği?
Yok, doldurmadı. Ben kırmızı bardakla içeceğim.
Domatesler de bahçenin zaten.
Ama bu gerçekten sırtın otuna basmış. Her daha geçmiyor.
Neyse geçer artık. Yapacak bir şey yok.
Sırtın otu mor olur mu anne?
Yeşil olur anneciğim.
Ha. Bu benim, bu benim.
Haydi.
Ve afiyet olsun.
Nasıl? Çok güzel. Açsanlar ya Bilal. Sakın öyle bir şey yapayım deme.
Afiyet olsun oğlum.
Biz bir yiyelim.
Nehir şuraya otur gel.
Geri video çekerim zaten gezdiğimiz zaman. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Şimdi gezeceğiz etrafı. Bugün kısmetse midillileri de göreceğiz. Burada midilliler varmış. Ama ilk önce buradaki ördekleri besleyeceğiz. O yüzden şuraya doğru gidiyoruz.
İşte onun ben onun yatağını getirip belki yatağını ona vereceğim. Onun üstüne koyacağım. Bahçede kim yapacak? Burak kalırsa belki. Merve biraz şey ya. O konuda.
Ördekler biraz ilerlerde, ekmeği görünce birazdan gelirler. Ördekler yok.
Baba bana.
Geliyorlar mı?
Gel öbür tarafa geçelim. Gelin.
Ben şuraya gidip geliyorum. Oluyor arkadaşlar.
Bakın bunu atıyoruz ama
Dolanalım, geç oraya gidelim.
Gel öbür tarafa gidelim.
Hadi öbür tarafa.
hiç umurlarında değil. Biz oraya dönelim, size göstereceğim. Gördüğünüz üzere çok güzeller. Şimdi onları besleyeceğiz. Bakın. Burada da var ayrı. Bakın. Çok güzeller.
Buraya, buraya, buraya. Gelin, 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 gelin.
Ne kadar çoklar değil mi? Şimdi besleyeceğiz.
Gelin buraya, gelin. Vatan geminin malları bunlar. <laughs>
Bana da versene.
Atma da poşeti.
Yanlışlıkla alacağız diye atmayın da. Dur, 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 fazla atmayın.
Al abla. Al abla.
Durun mu, durun mu? Baba, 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 baba.
Az az atın, az az atın.
Maşallah, maşallah.
Hadi. Besleme saati.
Atma oğlum, çok atmayın. Bir durun biraz, bir durun biraz.
Yesinler de öyle atın. Hepsini birden atmayın.
Hepsini atıp da.
Ay şunları çek beline bak nasıl bekliyor. Bak bak bak. Ay severim seni. Nasıl tatlı bakıyordu yukarı yukarı atsınlar diye.
Hey dostlar.
Ay vallahi ne güzel bakıyor.
Al lan beyaz, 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 beyaz.
Aa, bak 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 git diyor.
Dostlara.
Bak git diyor.
Dostlara.
<laughs> Öbür tarafta besleyecektik onlar.
Ye. Ye.
<laughs> Burası da Nehiray'ın tarafı.
Kaptırdılar.
Hop. Şimdi inecek ama ben şunu atıyorum.
Lan beyaz salak.
Siz niye yiyorsunuz?
Hareket etsene.
<laughs> Bu da Aybüke.
Öf, ekmek kalmadı. Bunu da atayım.
Korkuyor.
Her yerde bir
Kafasını attın Aybüke.
galiba sinirlendi.
Her yerde bir irisi vardı.
Ben de şimdi gidip besleyeyim biraz.
İri
Babası, babalara.
Sonra buradan çıkınca zaten yeniden çekerim.
Kapatma da ben seni çekeyim bir de beslerken.
Tamam. Şimdi annem çekecek beni.
Bölemedim ki. Mama da.
Savaş time.
Anneciğim şunlar ördek, şunlar gaz. Bak bak yukarı bakıyor. Bak versinler diye yukarı bakıyor Velinay.
Ben de veriyorum.
Ay gidelim.
Biz bunlara özel ekmek biriktirdik. Kuruyan ekmeklerimizi, köftelik ekmekleri getirdik veriyoruz. <laughs>
Elinde olsa üstündeki neydi?
Ne var oğlum orada?
Siyah beyaza bak.
Ay o ne güzelmiş maşallah.
Dalmaçyalı gibi.
Allah'ım ne güzel şeyler yaratmış değil mi?
Evet anne. <laughs> Baba.
Ördeklerden ekmeklerin parasını istiyormuş ya da biriniz girin içine diyor. <laughs>
Hadi bakalım.
Boş şu.
Pamuk eller cebe, pamuk eller cebe.
Pamuk tüyler cebe hadi.
<laughs> Pamuk eller cebe. Çok tatlı yediler ama ya maşallah.
Hindiye benziyor baba.
Ben şuraya ülke vurmuştum da dağıldı ülke.
Verim.
Hadi bir de yukarı gidelim, bir dillere bakalım.
Hey! Baby.
Afiyet, bal, şeker olsun.
Baby.
Bunlar kovalar bunlar değil mi?
Bak şunun ismi de üstü olan.
Ne güzel sülünüyorlar.
Ben de siyah olanı siyah flash koydum.
Neydi?
Isırırlar bunlar.
Ay diyemedim.
White.
Burada sivri ha.
<laughs> Şunlar da yeşil başlı.
Yüzce olan.
Kemal, Japonlar bunları şey yiyorlar böyle kafasıyla mafasıyla ayaklarıyla ayaklarıyla.
Baba annemle bir sendeyiz.
Aslında tavus kuşları falan varmıştı da götürmüşler artık soğuduğu için büyük bir ihtimalle şuradaydıdır.
Neyse bir şey. Anne atı nerede midilli?
Onları da götürmüşler oğlum.
Yo.
Sadece tavşanlar kalmış.
Onlar neden atmış? Aha, ne yapıyorlar?
Kendilerini temizliyorlar.
Bunlar ne?
Bu tarafta varmıştı aslında hayvanlar falan ama hayvanlara yem vermeyin yazıyor. <laughs> Yok anneciğim, tavus kuşunun resmi var, kendi yok, götürmüşler.
Bence yazın var, kışın götürüyorlar hava
Öbür tarafta abla tavus kuşu.
Aynen bak karşıya bunlar da çıkmışlar, hep buralara dağılmışlar.
soğuyunca.
Ha çıkmışlar çıkmışlar bak ikisi de dışarıda.
Alalım mı?
Hey alalım Nehiray. Bugün Facebook'ta veriyorlardı sahiplendirmeye. Tüh alsaydık Nehiray bakardı.
Ama geceleri yüksek yerlere çıkarlarmış.
Oo.
Hayır vereceğiz.
<laughs> Hayvanlara bakmaya geldik ama hayvanlar yokmuş.
Anne söz ver bisiklet alacağına.
Kaldırmışlar bazılarını.
Hadi bir bin götür bakayım bisikletini.
Ben vurmuştum çok taşlı olduğunda ben vurdum taşlı.
Yanlarını söktü. Ne oluyor falan? Falan.
Çok taşlı olduğunda yana kayıyor. Ha bir de şurası biraz yokuşumsu.
Tamam.
O ne?
<laughs>
Eğlenceli ama bir daha bilmem ben bunu.
Hadi.
Parkta canlı derse giren Nehiray. <laughs> Hem gezerim hem okula giderim diyor çocuk. Değil mi Belenay?
Benim yok mu?
<laughs>
Hemen şu arabaya sürelim hadi gel. <laughs>
Muhammed nerede?
Oo, bu daha basit. Öbüründe bizimkinde çok düğme.
Bunlar golf arabası, golf.
Şuraya bak, gaz ve şey var. Bir de başlatma.
Tabi tabi. Sen yürü dersin, yürür o hemen.
Aynen. Oo, ya da vazgeçtim. Onu sürebilirim ama.
Tehlikeli, boş ver.
Ya da şu da olabilir.
İçme suyunu
Arabaya gidiyoruz. Arabada içersiniz.
Ama
Parkların en çok sevdiğim şeyleri bu çiçekler.
Hayır. Niye? Belki istersen gölden iç. Bizim okulun orada da var bunlar.
Ay ben bu çiçekleri çok seviyorum ya.
Açelya mı bunlar?
Hayır canım.
Niye onlar gibi kokuyor?
Açelya demeyin. Babanız kurutmuştu benim açelyamı.
Nasıl yaparsın baba bunu? Seni bir açelya ya.
Evet Belenaycığım.
Ah, yoruldum.
Bugünü de burada bitirdik.
Aynen. Çok da eğlendim.
Üreyil Parkı'nda. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Güzel bir yer. Şöyle. Çok güzel. Yani böyle keyifle gezip temiz hava alınabilecek bir yer. Baban oraya kestirme diye oradan gitti anneciğim.
Ama yine sonunda şuradan çıkacak.
O taraftan, o köşede ya bizim arabamız.
Ha.
Kemal ayağım acıyor dedi.
Merhaba baba.
Öbür taraftan gidiyor.
Baba dedim kadar. Bugün çok fazla yürüyüş yaptım.
Ben de çocuklarla bu taraftayım. Evet, evet Belenaycığım bugün Kızılay'a da gitti geldi kızcağım. İnşallah videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar.
Merhaba, dersim bitti geldim.
Evet, bu da küçük öğrenci dersi bitti de geldi. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, güzel yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz.
Sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Zaten buraya gelirseniz sonuna kadar izlemelisiniz.
<laughs> Aynen. Allah'a emanet olun.
Umarım eğlenmişsinizdir.